AcundaUs Kanalı'nın felsefe, sosyoloji, tarih gayeli programı Altan Çetin ile Çetin Us'ların 10. bölümünün ikinci kısmıyla karşınızdayız. Türk ve dünyayı etkilemiş olan, bütün Acun'u etkilemiş olan Doğu'nun ve Batı'nın önemli düşünürlerini ve felsefe adamlarını ve onların düşüncelerini, uslarını konuştuğumuz programımızın ilk kısmında, 10. bölümün ilk kısmında zaten Schopenhauer'ın hocam tarih felsefesi üzerinden başlamıştınız.
Evet, evet.
Ben lafı daha da uzatmayayım. Yani bu arada tabii öncelikle nasılsınız onu sorayım.
Estağfurullah.
Ben unuttum bir an şey yaptım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Size ve herkese sağlık ve afiyet diliyorum.
Sağ olun hocam, teşekkür ediyorum. Lafı dediğim gibi uzatmayayım. İsterseniz hemen başlayalım hocam.
Evet, herkesi teşekkür ederim.
İkinci kısmı da şey yapalım.
Herkesi sağlık dilekleriyle, saygıyla selamlıyorum. Schopenhauer'un tabii geçen kaydımızda umumi çerçevesini çizmeye çalışmıştık tarihe bakışını. Schopenhauer tabii tarihi detaylara inildikçe özelleşen ve kurguya yaklaşan bir alan ve az güvenilir olması sebebiyle eleştiriyor. Çünkü o tikel alana bakıyordu, geneli kavrayamıyordu, potansiyellere işaret edip bütüne dair konuşamıyordu. Bunun yanında o tarihin kibirli pragmatizmine yakıştırılacak önem hakkında da en iyi karar verecek olan kişi olduğunu, yani bu manada subjektif bir bakış alanı olduğunu da söyleyerek eleştiriyor. Yani bu anlamda bir övünme vesilesi vesaire olması açısından subjektif bir alandır tarih diyor ve eleştiriyor. Öyleyse tarih daima kendi nesnesi olarak yalnızca tikeli, bireysel durumu konu aldıkça ve bunu tek gerçek saydığı sürece şeyleri evrensel bakış açısıyla ele alan ve ayırt edici nesnesi olarak evrensele sahip olan felsefenin doğrudan karşıtı ve tamamlayıcısı olacaktır. Yani burada biz bir karşıtlıktan çok tarih felsefesi kavramını zihnimizde nasıl inşa etmemiz gerektiğini değerlendirebiliriz. Yani şeyleri bütün olarak değerlendiren bir felsefe var ve tikel olarak bir takım malzemeyi çıkartan bir tarih var. Bu evrensel her tikel içinde özdeş olarak durur. Yani bütün tikeller onun o istenç kavramında bahsettiğimiz gibi onun içerisinde bir şekilde o öz, o esas durur diyor. Böylece felsefe daima tikelin içinde yalnızca evrenseli görür ve onun fenomenal görünüşündeki, yani bu dışa, zaman ve mekana, varoluşa yansıyan halindeki değişimi özsel olmayan bir şey olarak kavrar.
Tarih bize her an farklı bir şeyin olmuş olduğunu öğretirken, yani devamlı bir değişim öğretirken, felsefe bizi tüm zamanlar içinde tas tamam aynı şeyin olmuş olduğu, olmakta olduğu ve olacağı içgörüsüne ulaştırmaya çabalar. Yani daha tarih felsefesi bu anlamda tarihin bilgisini alarak bu içgörüyü ve bu bakış açısını demek ki kazandırmaya çalışan bir bilgi alanı. Schopenhauer tarihi tikel ve ferdi, bireysel olanla felsefeyi tümel ve evrensel olanı ele alan sahalar olarak görür. En temel ayrım bu bakın. Tarih farklı şeylerin oluşunu gösterirken felsefe oluştaki ayniyeti gösterir. Yani bu istenç işte. İstenç dediği yer burada bizim bunu rasyonelize etmemizi mantıklı bir şekilde, yani ne demek bu? Farklı şeylerin oluşunu gösteren tarih ve bu oluştaki ayniyeti gösteren felsefe. Bunu hangi kavram bize gösterebilir? Bu çokluktaki türleri ve bunu kavrayabilen bakış açısını kuran felsefe, o istencin işte kendisini gösterdiği her alanın içerisinde o istenci görerek belki bunu yapıyor. Tarih felsefesinin belki bu iki sahayı birleştirdiği kavram, yani oluşu bize gösterir. Oluş işte bu ikisinin birleştiği yer. Tarih, olay ve olgu doğası ile felsefenin tikel içindeki evrenseli arama doğası birleştiğinde oluş içerisinde var ve mevcut olanla ilgilenen tarih felsefesinin sahasına girmiş oluruz. Bu çok önemli bir şey. Yani Schopenhauer'un tarihe bakışı bize tarih felsefesinin aslında doğasını öğretmek bakımından fevkalade önemlidir. Doğanın özü gibi insan hayatının özü de her mevcut anda eksiksiz olarak vardır. Bakın ne demiştik az önce? İstenç kendini doğada, insanda, her alanda farklı şekilde gösteriyor demiştik. Mevcut anda eksiksiz olarak vardır ve eksiksiz bilinebilmek için kavrayış derinliğine ihtiyaç duyulur. Tarih derinliği uzunluk ve genişlikte sağlamayı, zaman ve mekanda bulmayı umar. Her mevcut an onun için geçmişle tamamlanması gereken bir parçadır sadece. Fakat geçmişin uzunluğu sonsuzudur ve ona katılan şey ise yine sonsuz bir gelecektir. Felsefi ve tarihsel zihinler arasındaki karşıtlık buna dayanır. Önceki kavramak ve bulmak ister, tarih, sonraki ise sonuna kadar anlatmaya çalışır. Yani burada bakın tarihle felsefenin doğaları ve bunların birleştiği noktada bizim nereye ulaştığımız konusu ki tarih felsefesi meselesi sanki bir entelektüel zevk ve faaliyet alanıymış gibi düşünülüyor ama bu iki bilimin birleştiği yer oluş kavramı üzerinden aslında insanlığın olduğu ve olacağı her şeye dair bir görüş kazandırması bakımından fevkalade önemlidir. Bilim ve felsefe göreceli, şimdi var sonra yok olan, var olan ile değil her zaman aynı şekilde var olanla meşguldür. Bilim ve felsefe, yani o döngüsel olan, kaybolmayan, öze ve esasa dair belki istencin bize gösterdiğiyle ilgilenir. Tarih ise kendi tekilliği ve rastlantısallığında bireysel bir şeydir. Bu şey bir kez var olur, sonra artık bir daha var olmaz. Yani olup bitenlerle uğraşır tarih diyor. Bilimle felsefe ise mütemadiyen tekrar eden, kendini tekrarlayan oluşlarla ilgilenir diyor. Tarihin malzemesi sıklıkla en küçük rastlantısı sonucu tamamen farklı bir biçim alan, rüzgardaki bulutlar gibi devinen bir insan dünyasının gelip geçici karmaşalarıdır. Schopenhauer'ın tarihte aradığı şey doğadaki düzen ve o döngü halindeki tekrarlanma halidir. Tarih değişim ve olgusallığın alanı olarak Schopenhauer'a göre bu anlamıyla eleştirilir ve onun yapı maddesi bu anlamda başka bir ruhta, başka bir yerdedir. Dolayısıyla Schopenhauer buradan bizi şu soruya götürür. Tarih ve onun felsefesi ne olmalıdır? Yani tarih ne olursa faydalı olur sorusuna getiriyor bizi yavaş yavaş. Ve bu noktada şunu düşünüyor Schopenhauer. Bugün de aynı biçimde etkin olan, aynı, özdeş, değişmez öze sahip olduğumuz içgörüsünü içerir diyor. Yani bu kaos görüntüsünün içerisinden biz bu özdeşliği görmek. Schopenhauer için gerçek tarih felsefesi insanlık tarihinde özdeş olanı kavramalıdır. Ve tüm farklılıklara rağmen her yerde aynı insanlığı görmelidir. Bir hümanite de var tabi burada. Her değişim altında varlığını sürdüren bu özdeş öğe, yani tarih bir değişim ve dönüşümü gösteriyor evet, ama bunun altında bir özdeş değişmeyen öğe, insanın yüreği ve aklının temel niteliklerini, birçok kötüyü az sayıda da iyi özelliği içerir diyor. Ki onun tarihi mottosu olarak söylediği şey şu değerli arkadaşlar. E adem sed aliter. Aynı fakat başka türlüdür. Bu nedir? İşte tam istenç meselesini dile getirmemizin sebebi olan şey de budur. Tarih felsefe yoluyla bütün o oluş içerisinde, varoluş içerisinde o bilginin oluşması ve eylemselliğin içerisinde aslında bu değişenin içerisinde değişmeyeni bize gösterecek bir yolu tarih felsefesi açacaktır. Schopenhauer insanın değişmez özünün tarihteki felsefi esas olduğunu kendi bilim ve felsefi anlayışında ortaya koyar. Tekillikler içindeki özseli bulmaktır mesele.
Ve tarih insanlığın gerçek doğasını bilmenin bir aracıdır. İnsan soyunun akılcı yoldan kendi bilincine varma sürecidir tarih bu anlamda. Akıl yetisi birey için neyse, bakın çok önemli bir şey söyler Schopenhauer. Akıl yetisi birey için neyse tarih de insan soyu için odur. Yani bütünü kavramamız için akıl bizim için ferdiyet açısından ne anlam taşıyorsa tarih de bir insan soyu bütün türümüz açısından budur. Bunu Kant'ta vesairede de konuşmuştuk. İnsan tarih sayesinde geçmiş, şimdi ve geleceği idrak edebildiği için ve bu sayedeki düşünme yeteneğiyle hayvandan ayrılır. Yani onun bir varoluşunun zaman ve mekan içerisinde kendini bir yerde konumlandırışı vardır. Ve bu anlamda da işte insan mesela bencillik kavramını açıklar mesela Schopenhauer. Hayvanın kökeninde olduğu kadar insanın kökeninde de yer alır ve hatta bu kökenin belki en önemli parçasını oluşturur diyor. Bu sebeple de insan davranışlarının hepsi bencillik temeli üzerine kuruludur. Bu da şu demek oluyor ki insan davranışlarının çoğu bu davranışlarının kökeninde yatan bencillikle izah edilebilir. Bakın bu tam da işte Schopenhauer'ın anlatmaya çalıştığımız meselesi. Bu anlamda doğadaki müştereklik açısından hayvanda ya da insandaki o bencilliğin bütün bir tür açısından görme ve davranışların arkasında bunu okuma ve anlamlandırma, bir insanın, bir çocuğun, bir büyüğün hayatında ya da toplumların hayatında bu kavram ve başka kavramlar üzerinden temellendirebilmek. Tarih insanlığın rasyonel öz bilinci olarak görülmelidir. O insan soyu için akıl yetisiyle donatılmış, kendi üzerine düşünen ve bağlantı kuran bir bilinç birey için neyse odur. Bakın tarih demek ki insan topluluğunun ya da insan türünün kendi üzerine düşünmesidir. Bir millet, biz bunu Farabi'de de konuşmuştuk hatırlarsanız, şehir, millet ve insanlık diye bir bütünlük kuruyordu. Bir şehir ahalisi, bir toplum olarak düşünürseniz ve siyasi bir yapı oluşturmuş ya da şehirlerin birleştiği millet yapısı ya da insanlık, ne olursa olsun birey kendisi için aklıyla neyi görüyorsa tarih yoluyla da kendi özseline, esasına dair olanı bulmak, kendi üzerine düşünmek ve bağlantı kurmak, bu anlamda bir bilinç geliştirmek açısından tarih işte burada çok önemlidir. Tarih akıl yetisi olarak ya da insan soyunun kendi üzerine düşünmüş bilinci olarak görülmelidir.
İnsan soyunun kendi üzerine düşünmesi, tarih insanlığın aklıdır desek çok ilginç bir tanım çıkar Schopenhauer'dan burada. Dahası o bütün soyda ortak bulunan bir öz bilincin yerini alır. Böylece sadece tarih sayesinde bu esas olarak bütün bir insanlık olur. Demek ki tarih bizim insanlık şuurumuzu kavramamız noktasında felsefeyle birlikte bakıldığında çok önemli bir bilimdir, bilgi kaynağıdır. Schopenhauer tarih felsefesinin insanlık kavramını öz ile kavrayarak kendi bilim ve felsefe anlayışı ile bir tarih kavrayışını gösterir. Bilinç birliği sağlayarak insanlık tarihini bütün bir an ve insani özümüzü ve doğamızı kavramak olarak görür. Bu çok önemli bir şeydir. Ve Schopenhauer buradaki gerçek amacın en yeni nesle, bakın en yeni nesle en eskisiyle ilişkiye geçmelerini ve böylece insanlık bilincini yeniden birliğe kavuşturmalarını söyler. Yani biz kadim köklerimizden, mitolojik ve efsanevi köklerimizden bugüne kadar en eskisiyle en yenisi arasında bir karakterle, bir şahsiyetle, bir mizaçla, bir akılla, bir kültürle demek ki temasa geçiyoruz. Taşlara kazınan insanlığın en eski anıtları ve yazıtları bize şu subjektif olarak milli ve bunlardan müşterek insani kökenlerimizi ve sürecimizi göstermek için tarih felsefesinin en derin amacı olarak hala yeryüzünde tarihin mirası ve düşüncenin en eski şahitleri olarak güne ve idrakimize konuşmaya devam etmektedirler. Taşlara kazılı olarak bulup okuduğumuz kendi kültürümüzden metinler aslında belirli bir üslup ve kimlik içinde bize seslenen insanlığımızdır. Tarih felsefesi de bu anlam arayışının yolculuğunun Nuh gemisidir. Bakın çok önemli, tarih felsefesini bir Nuh gemisine benzetiyor. Ve biz mesela Türkler açısından düşünecek olursanız Orhun abidelerinden ve daha eskiye gittiğimizde o taş yazıtlardan bu zamana gelirken kendimiz üzerine düşünüyoruz ve bunlar bizi en yeni nesille en eski arasında birleştiren ve bizi bütün bir kılan, bir mantığın, bir bütünlüğün içerisinde bir millet haline getiren çok önemli bir esası, özü. Bunun üstüne de Kutadgu Bilig'te de gördüğümüz gibi insanlığın en yüksek noktasına ulaştırır ki çünkü bunlar neticede insan türünün ürettiği iyi, güzel ve doğru adına ortaya konmuş olan değerlerdir. Ve bunu insan türü bir millet olmanın da üstünde insanlığa miras bırakmıştır. Yani Orhun abidelerindeki cihan şumul bütün kavrayışlar sadece Türklerin değil ki bunun Türkçe yazılmış olması Türk milleti adına tarihe ve insanlığa bıraktıkları en önemli miraslardan biridir. Oradaki kavrayışlar ve açıklayışlar çok önemlidir ki bu diğer Bir takım noktalarda da bu anlamda görülebilir ve Schopenhauer bize işte tarihi anlatırken ve tarihin faydasını gösterirken tarih ve felsefe birlikteliğinde bunları anlatır. Evet, Schopenhauer'un tarih felsefesini, tarihe bakışını bu şekilde toparlamamız mümkündür diyerek tamamlayalım. Herkese sağlıklı, güzel günler dileyelim. Umarız bu Schopenhauer sunumlarımızda bir faydaya, bir okuma ihtiyacına, bir düşünme ihtiyacına sebep olur Anıl Bey. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. Çok toparlayıcı, çok birleşik bir şey oldu. Yani anlatım oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Normalimizden biraz daha kısa da oldu ama genelde çok güzel açıkladınız hocam.
Evet.
Ağzına sağlık. Schopenhauer özellikle son 1-2 yılda ülkemizde yeni yeni aslında keşfedilen kişilerden bir tanesi, düşünürlerden bir tanesi.
Evet, evet.
Popülerlik kisvesi altına girdi ama tabii ki de bu adamların popülerlikten çok daha önemli anlamlar ifade ettiğini, özellikle tarih felsefesine, yani bizim gibi tarihi geçmişini ve geleceğini belirleyen milletler açısından önemli noktaları olduğunu göstermiş oldunuz.
Evet. Evet.
Ağzına sağlık hocam.
Evet, evet. Kendine yetmenin ve kendi bilincinde var olmanın mutluluk için en önemli şey olduğunu söylüyor Schopenhauer. Öyle olalım dilerim. Herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum.
Amin hocam. Hocam şimdi 10. bölümün nihayetine
Evet, bundan sonraki bölümde Maverdi'yi yapalım diye düşündük. Özellikle Edebiyat, Dünya ve Din isimli kitabından yola çıkarak biraz daha yeniden o insan, siyaset, devlet vesaire çerçevesinde bakış açılarını düşünmeye ve anlamaya çalışacağız. Öyle yapalım diye düşünüyoruz. Umarız faydalı olur.
Faydalı olacağına adım gibi eminim hocam. Bir sonraki bölümde Maverdi üzerinden Usla olan yolculuğumuza devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Ağzına sağlık hocam tekrardan.
Aslında biz burada Schopenhauer'ın söylediği doğudan ve batıdan bütün düşünceleri bir araya getirerek o türümüzün bütününe dair olan esası ve özü belki de görmeye ve anlatmaya çalışıyoruz. Bu açıdan da faydalı olmasını diliyoruz.
<laughs> Eyvallah hocam. Bölümümüzün sonuna gelirken tekrardan uyarılarımızı yapalım.
Evet.
Bizim sonuçta böyle bir görevimiz de var izleyenlerimize hatırlatma olarak.
Evet.
Malum salgın devam ediyor.
Evet.
Bu süreçte olabildiğince evde kalmaları, kişisel hijyenlerine devam etmeleri, maske takmaları ve sosyal mesafeye dikkat etmeleri noktasında kendilerine küçük bir uyarımız da olsun.
Evet. Olsun tabii. Maske, mesafe, temizlik çok önemli.
Evet, inşallah tekrardan sağlıklı günlerde eski o normalimiz neyse artık aslında gerçek normalde o da biraz tartışmalı ama normalimiz dediğimiz o günlere geri döndüğümüz zamanlarda buluşmak ümidiyle.
Evet. Evet. Yani maskeye tahammül etmek şu anda milli bir vazife.
Yani burnumuzla çenemiz arasındaki bölgeyi kapatma, ellerimizi temiz tutma, kendimizi değil toplumu, milletimizi düşünmenin, devletimize bu anlamda yardımcı olmaya çalışmanın en önemli ki bu bir bütün olarak bizim her türlü zorluğa karşı birlikte hareket etme iradesine sahip, gücüne sahip bir toplum olduğumuzu da gösterecektir. Bu fevkalade önemli bir şeydir. Dikkat edelim. Sağlıkla çıkalım inşallah bu süreçten.
Ağzına sağlık hocam. Çok doğru söylediniz.
Eyvallah.
Bir sonraki bölümde o zaman 11. bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Esen kalsınlar. Siz de esen kalın hocam. Görüşürüz.
Eyvallah.